Arkadaşlar bugün P K X D'de Zoe yapımını inceliyorum. Ay, inceliyorum dedim, yapıyorum yani. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz sesini kısayım. Şimdi arkadaşlar. Ay benim karakterim burada arkadaşlar. Bu arada bilerek kötü bir karakter yaptım. Kıyafetlerimi hazırlamıştım. Şimdi burada böyle bir üst S K yani. Böyle bir etek giyeceğim. Eteği değiştireceğim zaten. Arkadaşlar bu şekilde giyiyoruz. Ayakkabımız bu oluyor. İsterseniz şu kostümü de giyebilirsiniz. Arkadaşlar saçımız şu şekilde oluyor. Bunlar da Mira'yla şey için arkadaşlar. Hmm, Rumi için. Şimdi saçımızı şöyle yapıyoruz. Bu arada şu an kuzenim de yanımda, ya konuşmak isterse konuşmak. Konuşur birazdan arkadaşlar. Konuşmak istiyor musun?
Evet.
Tamam gel konuş bir şeyler de. Gel. Söyle bir şeyler.
Ne söyleyeyim?
İstediğini söyle.
Arkadaşlar bu arada ben de yakında video çekeceğim. Annem izin verirse.
Arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar kesinlikle bir de like atın. Kesinlikle. Kesinlikle. <laughs> Arkadaşlar topuzumuz şu. Bu şekilde arkadaşlar. Topuzumuz bu. Çünkü Zoe'ye en çok benzeyen <laughs> topuz buydu alttan. Şimdi arkadaşlar dudağımızı şu, şu, şunu seçiyoruz. Dilim dönmedi. Bunu seçeceğiz. İşte kolye olarak da bir dakika. Kolye olarak şunu seçiyorum. Aa çok kötü oldu. Seçmeyeyim. Heh. Bunu seçeyim arkadaşlar. Bu güzel biraz da olsun. Sonra arkadaşlar burada buralara bakayım. Belki burada da güzel şeyler vardır. Belki neydi? Bu oyunun ismi neydi? Avatar World Ş- şey yapımı. Şu eteğin boyayabil boyabilseydik boyu boyardım. Ay bu daha kısaymış. Normal kalıyor. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz alt bulmaya. Arkadaşlar alt bulmak o kadar zor ki. O yüzden bir buraya tekrar bakacağım. Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar az kalsın bir şeyi, su dolu bir şeyi deviriyordum. Şimdi arkadaşlar etek bulmak çok zor bir kere.
Arkadaşlar bu arada bir yandan da bir şeyler yediğim için şey yapacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bu çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar, hmm, bu çok uzunmuş. Çok uzun. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar burada ee, şey, bunu mu giysem arkadaşlar? Şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar böyle Zoe ben böyle yaptım. Siz nasıl istiyorsunuz? Ben size böyle yaptım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.